Gelsin.
Sağ olasın. Ana altını bek yaktın ana gene ana.
Arkadaşlar bakın annem neler yapmış. Ben size şöyle yakından göstereyim.
Vallahi kızım içeride anne ben dedi ki bugün bir şey yap dedi.
Hamuru
Kendim yapamıyorum dedi, biliyor musun? Ben de tamam dedim. Buraya neden oturduk yavrum? Şeyde tandırımız arkadaşlar ikide bir dile getiriyorum, kusura bakma. Odun olduğu için buraya oturduk kuzum. Onun için ıspanağı geleli diyor ki bir şey yoğursam da etsem, bir şey yoğursam da etsem deyip dokuyor. Şimdi ben de gidersem içime dedim kor.
dert olur.
Dert olur. Onun için hemen.
Arkadaşlar şimdi biraz anneannemin kulakları ağır işittiğinden biraz da yaşlılıktan bağırırsam kusuruma bakmayın. Anneannem, gönlün oldu mu?
Annem annem.
Gönlün oldu mu?
Dediğim oldu kızım. He.
<laughs>
Az o kızım az.
Arkadaşlar anneannem dışarıyı sever.
Sen kadar güzel yapamıyorum ben işte.
Ama kızartma gibi güzel bir şey.
He? Ana o da kalın oluyor ya, sevmiyorum.
Çocuk atmayı beceremedi. Sündü kızım. Hiç de bin yılın bir başı şöyle eme yarasın, imikten at. Ben sadece
Ana ben her zaman yapıyorum. Tandırım var benim kuyulu. Sen zırh istedin diye yapıyorum ben.
Elif de yalnız yapamıyor, ben de yalnız yapamıyorum.
Arkadaşlar
Yok ben zırh tandırda şey de yapıyorum.
Aman yavrum kırağına dikkat et. Aha, şurada pişiririm ben onu, yapma.
Tamam.
Ha. Hadi.
tırnakla kenarlarından kapatıyor.
Anne ya.
Açılmasın diye.
Ha, şuraya atak kızım.
Ispanak böreği.
Ana ben edik daha yanaşaydı.
Bana ver, bana ver, sen bana ver, ben atarım.
Ah. Heh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anneanne şeyde yaptırıyordu orada. Kapalı kapalı yaptırıyordu ya ıspanak. Hemen böyle götürüyordu kızım. Kapalı.
Gönlü oluyordu gene.
Kapalı bir de yaptırıyordu. Hemen gidiyordu 2 dakikada ıspanağı gidiyordu. Ya domates ya patlıcan ya kıymalı bir şeyler yaptırıyordu. İyiydi. Onun için hemen dedik böyle. Hava da böyle şansından pek güzel.
Güneşli.
He, aynı bahar havası gibi yaz. Güzel. Ana pişmedi herhalde. Ana edik.
Hiç daladamam gayrı keser.
He altına.
Şöyle kırmızı kırmızı bir şey, kedin kes.
Yo şu iyi pişmiş de güzel. İyi pişmiş şu.
Benim anneannem yapar da güzel olmaz mı?
Anneanne.
He he, anneannen şımart şımart.
Arkadaşlar.
Baban ne diyor kız? Baban ne diyor kızım? Baban bir şeyler diyor yavrum.
Anneanne ne diyor? Ne yap diyor? Şımart şımart diyor. Şımartma diyor anneanneni diyor.
Hadi yavrum.
Gülcan, sana ben bir şey desem. Şuradan birer tane şöyle şey yapak verek.
Ha.
Şu şey yesinler.
Çocuklar seviyorsa paket yağ var, yüzüne yağ da sürer.
Paket yağı bilmiyorum da şeye diyorum. Aman. Davud'a babam şurada birer tane verek de yesinler diyorum. Sevap olur.
He he, iyi olur.
Paket yağ var şurada kızım.
Ben göremedim de. Birer tane verek yavrum da yesinler.
Var var, buzluğun kapağında var yavrum var.
Tamam mı kızım?
Buzluğun
Ben dışarıyı bu kadar güzel olduğunu bilmediydim yavrum. İçeri.
Ya.
Anneanne de içeride yaptı. Dedim ki buraya oturaymışım. Ben aziyet etti. İçeri diyorum aziyet ettirdin bana. Burada et burada et değil.
Tahtayı gönlüm almadı daha doğrusu benim kızım. Ha, tahta çürümüşse.
Hemen güzelce ne yavrum. Sıcakça iyi olur. İyi olmaz mı kuzum?
Olmaz olur mu anne?
Yavrum. Elif ablan şeye gitti birer bardakta çay.
Yani
Diyorum ki ebem diyor ki yağ var diyor.
Sen ne yapıyorsun orada?
Çay döktün mü? Var paket ya dolabın, buzdolabın kapağında var.
İyi bakalım. Buzdolabın kapağında paket yağ varmış. Yağlı yersen diyor.
Bilmiyorum belki yağsız yakışıklı yiyebilir.
Senin için diyorlar.
Yağlısı.
Bir sebep alayım diyorsan şöyle bıçağla keseceksin. Birer peçeteyle alacaklar.
Ana bir dur kurban olayım.
Bir şey etmem, bir şey etmem, bekle.
Daha atmadım ana. Bir dur. He he şey yapak da. Ah. Ah, ah öyle iyiymiş işte bak güzel oldu.
Ben böyle istiyorum kızım, şey, odun geçsin.
Az kaldı az kaldı da kızım. Hemen azıcık da bir şey kaldı.
Yavrum birer bardak çayla ver.
Maviş gözlüm.
He?
Birer bardak çayla ver.
Mavişim.
Heh.
Ha.
Hah.
Tamam.
Arkadaşlar.
Heh, yağlayacak ki yağlayamam.
Annem buradan güzel güzel açıyor.
Hem açıp hem yağlayamam yavrum. Ocak koşa yanar o zaman. Neyse ısıtırım bütün arkası. Olur mu yavrum?
Olur. En son öyle yaparız anne.
Aynen öyle yapalım.
Hava soğuk ya, tez soğar değil mi?
Hemen suya anca çıkıştırdım ben şimdi yavrum.
Arkadaşlar güneşin olduğuna da aldanmayın. Güneş minnacık ısıtıyor vallahi.
Soğuk gene de. Soğuk soğuk. Ben de şu yele.
Aha anneanneciğim.
He? Şimdi yavrum. Esti sırtımdan buz gibi. Aynı şeyi eser gibi esti. İçeride sıcakım.
Anne kaç sene sonra ananla tekrar böyle şeyler yapıyorsun?
Ne bileyim ya.
Yıllar geçti mi?
Geçti. Kaç sene.
Dizini bir.
Kaç sene boyunca.
Bileydim ben açardım sana bir şey söyleyeyim.
He?
Sen bu kulemiyorsun bileydim ben açardım.
Kıyamet. Dizleri hemen benden iyi bukuyor onu değil.
Ben bu kuluyorum.
Dizlerinin değil. Bileydim ben açardım dizlerin ağrıyacak diye.
Hey.
Dizlerinden bukamıyorum kızım diye.
Anneannem benim nasıl ekmek açtığımı bilse.
La ilahe.
He?
Anneannem diyorum benim nasıl ekmek açtığımı bilse diyorum.
Yazın Allah izin verirse yazın sofa yaparız geliriz.
Yaşa ölmezse Cenab-ı Allah nasip ederse hayırlısına nasip ederse.
He? Yo işte ana yazın inşallah diyorum tandırın altına sallay sallay.
He.
Gülcan kızım biri açmayacak.
He.
Ecik mi?
He.
Ben açıyorum, siz benimkini bir ununu çırpıyorsunuz. Hiç oralı olma lütfen.
Ana, buradan açmayı biliyor.
Ana.
Elif de biliyor ecik. Fazla açamazsalar da gene biliyorlar.
Anneanne hiçbir zaman beni övmüyor. Hiçbir zaman tam yapıyor demiyor benim kızım.
Tandıra sallandıra sallandıra pişiremiyor musun sen?
He?
Tandıra sallandıra sallandıra pişiririm ölmezsem ölürsem.
He he, Allah izin verirse. Elif iyi de olur, sen olun, ben olurum, kızlar olur.
Onların tandırı daha iyi yanıyor.
He he he.
Ah.
Odunu yakacak oturup bir şey olmaz ha.
Yakacağım mı ben biriktiririm ben.
Annene yalnız evde yakma böyle, dikkat et.
Yok canım.
Bu kadar yakın koyma bir daha.
Güneşin geldiği iyi oldu burayı.
Al odun getirdim sana.
Diyor ki şeyi pek yanaştırmışsın ya, bir daha böyle yakın koyma diyor.
Bunlar ha şuraya yakaydım.
He he, ecik buraya da yakaydı.
He.
Onu diyor. Neyse koymuş gayrı orası ne?
Anneanne aynı bizim kediler gibi bekliyor kızım.
Ora ocaklık yeriydi. Kuşburnu kaynattıydım ya hani ocak yeriydi.
Anne.
Bura onun için oldu.
Anne. Aynı bizim kediler gibi bekliyorlar buradakiler de.
He.
Bunların nasibine de verek anne.
Anneannem verdiği kadar anneannen verdi, sen verdin, deden verdi, komşular verdi dedik yavrum. Dedik.
Onların nasibi de var lütfen.
Var. Tamam mı?
Oh yondu.
Şimdi güzelce açayım. Ama yoruldum sanki. Niye öyle oldu?
Yapayım mı ben?
Yok kızım, sen şimdi 2 saat seni bekleyecek.
2 saat.
Bir de sen üstün unlama yavrum. Bir de sen üstün unlama diyorum. Olur mu?
İyi.
Üstün unlama yavrum.
Anne. Bir daha ekmek ederken sana yardım etmeyeceğim.
Söyle. Edeceğim. Etmeyeyim.
Etmeyeceğim. Az önce beni kırdın.
Kim edecek 2 saat dediğim yani.
Yok ben anlamam, ben anlamam. Sen insan kullanıyorsun. Yok.
O, he.
Küstüm sana.
Yok kızım, olur mu öyle bir şey?
Arkadaşlar bir dahaki seneye.
Olmaz.
Yok. Vallahi da öyle yapıyorsun. Kalbimi koydun anne.
Yok yok, koymadım kızım.
2 saat. O zaman ekmek ederken de 2 saat ediyorum. Oyalamayayım sizi.
Yok.
Yok bir dahaki seneye yapmayacağım.
Anneanne ne kadar güzel pişirmiş. Bir getir de arkadaşlara göster.
Alacağım dur. O pişti alacağım onu dur.
Benden iyi pişirmiş. Heh, ben o kadar pişiremedim bak.
Hı?
Anneanne.
Ne diyor?
Anamdan iyi pişirdim de. Ne bunları.
Anneanne.
Anne.
Diyorum ki annemden güzel pişirdin.
Anam o kadar pişiremeydi.
Annem böyle yapamıyor. Yakıyor yakıyor koyuyor.
Kızım odunla her zaman yanar annem. Odunun işi böyle. Odun bek yakar kızım.
<laughs>
Odun hızlı yandığı için yakar.
Onun şu şeyi güzel olur.
Yeli hürüyor ya şuradan kendisi yanıyor. Ben yakmıyorum ki.
Oh mis gibi kızım, ne güzel pişirdi baksana.
Anne geliyorum geliyorum.
Gördün mü?
Arkadaşlar bakar mısınız? Vallahi pek güzel oldu.
Ocak. Ana kendini yoruyorsun ana. İşte o olmuyor ana.
Anneanne.
Vallahi kendini yoruyorsun. Çakma almadın mı?
Yer sanki yakıyor yer.
Öyle. Ana.
Anneanne.
Anam bir durur musun?
<laughs> Ne diyorsunuz?
Ha, ver ver.
Kavga mı diyorsunuz?
Yo çakma almıyor, üfleyip döküyor sabah senin aynı.
Ver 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 ver.
Benim hesap yanacak herhalde.
Ver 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 ver.
He.
Benim hesap yarın yanacak herhalde. Sabah 7'den
Ben üşüdü sırtım terledim içeride.
Elin unlama.
Yo yo dur onun olsun dur ben üşüdü sırtım.
Ya.
İçeride
Daha kolye gelmediydi. Bir ayaktan ben dondum. Tacı yürüyüp de taşlayınca burada. Allah'a.
anca anca hava soğuk kış günü ana.
Kızım
Haydi gene de şu havada oturduk da.
kaçıncı ayda ya? Yürü yavrum yine iyi, yine iyi, yine iyi.
He işte daha gene de oturduk da şu yaz günü gibi bahar havası bulduk da daha ne? O da senin şansından bir ön.
Cenab-ı Allah kurban olduğum hiç boşa zorlama.
He?
Allah'ım bunaltmaz, hiç boşa zorlama. Cenab-ı Hak Mevlam.
Ya gönlüne göre verdi. Gönlüne göre verdi Rabbim bu güneşi.
Anneannem ellerine kollarına kurban.
Duymuyor bir daha diyeyim bunu.
Duymuyor, ne yapayım, bağırttı diye önce beni, sonra bağırdı olayım.
Hatta şurada oturuyormuş
O şimdi ben
Anne.
değil mi Fatih teyze?
Anne.
şey diyor.
Bak da bir ekmek ettim burada, bir ekmek.
Bak bak ben duymuyorum Gülcan.
Bacına rahmetlik da şurada hillesi koydu başının altında.
Bacın rahmetli derken?
Katmer ediyorum. Aşağı ince yemek bir tane ekmeği yemedi. Babam dedi ki şunlara dedi. Ondan sonra 3 tane de bacağı kırılsa ben neyi derdim dedi.
O zaman çocuğuyken
Ondan sonra he bezliydi orada geçerken bacağı bir şey.
Arabistan'dan izine geldiklerinde miydi o zaman? Bence de.
Naile pişirdi ben ettim. Sümbül gelmedi. Kızın bacağı kırıldı diye. Halbuki kırılmadı. Ecik soyuldu.
<laughs>
Allah'a dedi bitecek demezdim bileydim ekmek ettiğimi.
Sin.
Sağ ol.
Arkadaşlar dışarıda işlerimizi bitirdik. İçeriye geçtik. Ablam da sofrayı güzelce kurmuş.
Şu yağsız olanlar anneannemin.
Tamam.
Çayımızı da getirelim.
Diğerlerini yağladınız mı?
Çayımızı getirmişim. Diğerleri yağlı. Birkaç yağsız yine.
Elinize kolunuza sağlık. Çayımızı hadi dolduralım abla.
Bizimkileri de getirelim. Şu sandalyelere koyayım ben.
Önce doğru söylüyorsun. İlk önce bizimkileri getirmek lazım.
Tabii. Aynen. <laughs> İkimiz oturalım mı? Gel. <laughs> Sandalyeleri alalım.
Arkadaşlar biraz toparlanacak ortalık. Malum bugün buraya parke döşedik.
Allah basaydım dedim. Öyle olursa.
Aynen. Hadi gelin. Anneanne. Dedem nerede?
Öyle.
Duymuyorlar bizi bile.
Duymuyorlar vallahi.
Onların da farklı şey.
Böyle bir ağladım. Bir ağladım.
Niye?
Aha annem bu işin içini yaparken soğanını
Ha, ben de gerçekten ağladın zannettim.
gözümden şüpür şüpür yaş aktı.
Ben de gerçekten ağladın zannettim.
Yok gerçekten ağlamadım. Niye ağlayayım gerçekten? Niye ağlayayım? Ağlayacak bir şey yok.
Değil mi?
Evet.
Kaynana!
Ellerimizi yıkayalım, soframıza geçelim arkadaşlar.
Maşallah bir güneş vurduydu.
Bugün bayağı yorulduk.
Bak bak ne yaptım sana bak.
Aynen.
Hadi bakalım.
Bunu aşağı indirdim.
Hadi bakalım gel.
Ne yaptın, ne yaptın?
Elim titredi.
Hadi elini yut, hadi olmadan.
Sütü ocağın altına yakacaktım. Ellerim titreyince sütün içine düşürüverdim çakma.
Hey Allah'ım hey. Hadi hadi gel.
Olur o kadar. Ablam güzelce çayları koyuyor.
Aynen.
Dedem de güzelce.
Hatice mutfakta mısın?
Dede bu tarafa çok gitme, bardaklarımı yamulttun.
Hiç de kıymıyorum var.
Hadi gelin.
Gel anneannem.
Büyük kabına bir ayran.
Gel mavişim.
Büyük kabına bir ayran yaptıracağım.
Gel babacığım.
Hadi gelin siz.
Gelin yavrum.
Bugün çalışanlar buyursun.
Çalışmayanlar?
Buyurmaz.
Çalışmayanlar ayakta beklesin diyor. <laughs>
Nasibinize kurban olayım yavrularım. Kimlere nasip, kimlere kısmet. Yavrum orada ağzını köpüğüne yat.
Hatice!
Annem geliyor.
Hatice gel gayrı Hatice.
O benim. Ver dedem. İçiyor musun süt? He, içerseniz doldurayım. Ben bir bardak sütümü aldım. Annem görmeden.
Arkadaşlar köy bereketli oluyor her zaman için.
Al baba.
Hani yağ sürmediniz mi hiç?
Yağ sürdük. Ay şunlar yağlı.
İyi bakalım.
Ben şu üstündekini bir çıkarayım da.
Kurban olayım ellerine.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.